Evet gençler, geldik akarsu aşınım şekillerine. Akarsu aşınım şekillerinin ilk aşaması vadilerdir gençler. Akarsular içinde aktıkları zemini zamanla ne yaparlar? Aşındırırlar ve oluklara dönüştürürler. İşte oluşan bu oluklara biz vadi diyoruz. Oluşum özelliklerine göre biz vadileri 5'e ayırıyoruz. Çentik vadi, boğaz vadi, asimetrik vadi, kanyon vadi ve geniş tabanlı vadi olmak üzere. O zaman şimdi şöyle sırayla ne yapalım? Vadilerin içeriğine şöyle göz gezdirelim. Çentik vadi dedik. Çentik vadinin diğer bir ismi Kertik Vadi. Gençler burada akarsular dikkat ettiyseniz Kertik Vadi'de derine doğru aşındırma yaparlar. Ve baktığımız takdirde şurada taban yok. Tamamen V harfinin sivri ucu, yani V profilli vadi diye de ne yapabiliriz? İsimlendirebiliriz. Akarsu aşındırmayı tamamen derine doğru yapar ve vadinin tabanı nedir? Yoktur. Eğimli arazilerde, eğim engebenin fazla olduğu arazilerde karşılaştığımız vadi şekli çentik vadidir. Özellikle bu çentik vadiler arkasında su biriktirebilecek alanlara sahip oldukları için, yani derin vadiler oluşturdukları için baraj yapımına uygundur ve ülkemizdeki en yaygın vadi tipi çentik vadidir. Daha çok Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu gibi dağlık engebeli alanlarda veya Güneydoğu Anadolu gibi alanlarda görülen vadi şeklidir. Bir diğer vadimiz Boğaz Vadi. Boğaz Vadi de U profilli bir vadidir. U'ya benzer. Boğaz Vadi'de ise akarsuların sıra dağları enine kesmesiyle oluşan U profilli vadidir. Özellikle iç bölgelerden doğup kıyılara doğru akan akarsuların, yani Karadeniz ve Akdeniz'deki iç bölgeden doğup akan akarsuların dağları enine parçalamasıyla oluşan vadilerdir. Özellikle Akdeniz ve Karadeniz'de karşımıza çıkarlar. Kızılırmak gibi, Yeşilırmak gibi akarsuların vadileri Boğaz Vadi özelliği gösterir. Asimetrik vadi. Asimetrik vadi ise farklı dirençteki kayaçların akarsular tarafından aşındırılmasıyla iki yamacın dikliğinin eşit olmadığı vadi tipidir. Vadinin bir yamacı çok aşındırılmıştır, yumuşak bir kayaç olduğu için, bir yamacı da az aşındırılmıştır. Farklı dirençteki yamaçların aşınmasıyla oluşan akarsu aşınım şeklidir. Kanyon vadi. Kanyon vadi daha çok karstik arazilerin olduğu yerlerde karşımıza çıkar gençler. Karstik arazilerin aşınması ya da su içerisinde suyla beraber aşınması ya da çözünmesiyle oluşan dik kenarlı basamaklı nedir? Vadilerdir. Dik basamaklı, dik ve basamaklı yapılara biz kanyon vadi diyoruz. Nerede karşımıza çıkar? Karstik arazinin yaygın olduğu Akdeniz bölgesinde karşımıza çıkan vadi şeklidir.
Geniş tabanlı vadi. Geniş tabanlı vadide ise artık akarsu taşıdığı zeminin ne yapmıştır? Eğimini azaltmıştır. Yani eğimli arazilerin olduğu yerlerde eğimin iyice azaldığı akarsu yatağında akarsuyun yana doğru aşındırma yaparak oluşturduğu vadilerdir. Bu tür vadilerde eğim azalmıştır. Artık kenarlar düzleştiği için toprakta birikir ve bu araziler tarıma uygun arazilerdir. Nerede görülür? Ege bölgesinde yaygındır gençler geniş tabanlı vadiler. Çentik vadiler daha çok eğim engebenin olduğu yerlerde, boğaz vadiler Akdeniz ve Karadeniz dağların enine parçalamasıyla, asimetrik vadi daha çok farklı dirençteki arazilerin olduğu yerlerde, kanyon vadi Akdeniz çevresinde, geniş tabanlı vadi ise Ege bölgesinde rastladığımız, genel olarak rastladığımız vadi çeşididir. Gelelim akarsu aşınım şekillerinin diğerlerine. Gençler çağlayan ya da çavlan ya da şelale. Büyüklüklerine göre sıralıyoruz. Çağlayan, akarsuyun çağlayanlar oluşturduğu, yani dik bir bölgeden akarsuyun aniden aşağı döküldüğü yerlerde suyun döküldüğü bu yüksek alana biz çağlayan diyoruz. Çağlayanların olduğu ya da şelalelerin olduğu yerlerde dev kazanı dediğimiz şekillere rastlarız. Şimdi çağlayanların olduğu yerlerde, akarsuların çağlayan oluşturduğu yerlerde döküldüğü yerdeki zemini zamanla ne yapar? Oyar, aşındırır ve kazana benzer çukurlar oluşturur. Bu çukurlara biz dev kazanı diyoruz ya da diğer bir ismiyle büet. Peri bacası. Peri bacası ise volkanik arazilerin olduğu yerlerde karşımıza çıkar. Bu arazilerde bitki örtüsünden yoksun arazilerdir. Kurak ve yarı kurak arazilerdir. Burada eğimli arazide akarsular ne yapar? Aniden sel suları bu zemini aşındırır ve zamanla çevresine göre şapkalı dik zeminler ortaya çıkar. Bu şapkalı dik zeminler peri bacası olarak karşımıza çıkar. O zaman peri bacası deyince aklımıza volkanik arazi gelecek, volkanik sahalar gelecek, yani tüf ve bazalt ve sel suları. Bunlar birleşince çevresine göre dik şapkalı zeminler ortaya çıkacak. Bunlara da peri bacaları diyoruz. Bir diğer aşınım şeklimiz Badlands. Gençler Badlands ise kötü arazi anlamında. Kırgı bayır dediğimiz kötü arazidir. Kurak ve yarı kurak iklimlerde, eğimli arazilerde, bitki örtüsünün olmadığı zeminlerde sel sularının araziyi eğimli yamacı ne yapması? Parçalamasıyla oluşan bir aşındırma şeklidir. Yarıklar oluşur. Bu yarıkların oluşturduğu eğimli araziye kırgı bayırı diyoruz. İç Anadolu bölgesinde ne yapar? Karşımıza çıkar.
Bir diğer yeryüzü şekli, aşındırılan yeryüzü şekli plato. Gençler, plato akarsular tarafından derin vadilerle parçalanan geniş düzlükler, geniş ve yüksek düzlüklerdir. Bu arazilere biz plato diyoruz. Akarsular tarafından derince yarılmış yüksekteki düzlüklere diyoruz. O zaman şöyle Türkiye'deki platolara ufak birkaç tane örnek verelim. Yani Türkiye'deki platoları ayıralım. Şimdi gençler, platolara baktığımız zaman platoları biz 4 başlık altında ele alıyoruz. Öncelikle yatay duruşlu platolar dediğimiz platolarımız var. Bunlar daha çok İç Anadolu bölgesindeki platolarımızdır. Uzun Yayla, Bozok, Haymana, Cihanbeyli, Obruk ve Yazılıkaya, Antep, Urfa. Bu saydığımız yaylalar yatay duruşlu platolarımızdır gençler. Teke ve Taşeli yöresi. Tek taş diye kodlayabilirsiniz. Teke ve Taşeli yöresi bizim karstik platolarımızdır. Erzurum, Kars ve Ardahan volkanik platolarımız, yani lav platolarımızdır. Çatalca, Kocaeli platomuz ise bizim aşınım düzlüğü dediğimiz platolarımızdır. Akarsu aşınımının en son halini görmeye geldi sıra. Akarsu aşınımının en son haline biz peneplen ya da yontulmuş düzlük, yontuk düzlük diyoruz. Akarsu aşındırmasının ulaştığı son safhadır, en son seviyedir. Yani akarsu içerisinde aktığı zemini aşındırır ve deniz seviyesine yaklaştırır. Deniz seviyesine yakın hafif dalgalı düzlüklere biz peneplen ya da yontuk düzlük diyoruz. Akarsu aşınım şekilleriydi bunlar. Şimdi geldik akarsu birikim şekillerine. Akarsu birikim şekillerinin başında birikinti konisi ve yelpazesi gelir. Birikinti konisi ve birikinti yelpazesi dağ yamaçlarının aşağı zeminlerinde akarsuyun veya sel sularının aşağı inerken taşıdıkları malzemeyi dağın eteğinde ya da yamacında biriktirmesiyle oluşan konilerdir. Bu koniler zamanla birleşir, birikinti yelpazelerini oluşturur. Daha geniş alanlara yayılır ve birikinti yelpazelerini oluşturur. Birikinti yelpazeleri daha geniş alanlara yayılır. Dağ eteği ovası. Bu birikinti konisi ve birikinti yelpazeleri zamanla yana doğru büyür ve daha geniş alanları kaplarlar. Bunların da oluştuğu alana biz dağ eteği ovası diyoruz. Dağ eteği ovasına en güzel örnek Bursa Ovası'dır gençler. Dağ içi ovası. Dağlık etrafının dağlıklarla çevrili olduğu alanlarda akarsuların ya da sel sularının dağlardan taşıdığı malzemeyi ova içerisinde geniş alanda biriktirmesiyle oluşan ovalardır. Dağ içi ovasına en güzel örnek Erzincan.
Erzurum, Muş, Bingöl gibi ovalardır gençler. Taban seviyesi ovası. Taban seviyesi ovası ise akarsuyun denize yaklaştığı yerde taşıma gücünü yitirip malzemeyi taşıdığı malzemeyi kıyının gerisinde biriktirerek oluşturduğu ovaya biz ne diyoruz? Taban seviyesi ovası. En güzel örneği Adapazarı Ovası'dır. Delta Ovası. Delta Ovası ise akarsuyun taşıdığı malzemeyi denize döküldüğü yerde denizin içerisine doğru biriktirmesiyle oluşan üçgene benzeyen alandır. Bu taşınmış topraklar çok verimlidir. Bu verimli topraklara biz alüvyon toprak diyoruz ve bunlar deltanın oluşması için gerekli olan durumlardır. Peki bir deltanın oluşabilmesi için, bir alanda delta ovasının oluşabilmesi için öncelikle deniz derinliği az olmalı. Denizin derinliği az olacak. Bunun dışında akarsu bol alüvyon taşıyacak. Alüvyon taşıyacak. Gelgit olmayacak. Kıta sahanlığı geniş olacak. Dalga ve akıntı olmayacak. Bunların sonucunda oluşan denizin içerisine doğru biriktirilmiş toprak alanlara biz delta ovası diyoruz. Yeşilırmak ve Kızılırmak'ın oluşturduğu deltalarımız. Yeşilırmak, Çarşamba, Kızılırmak, Bafra delta ovası ne yapar? Oluşturur. Bakırçay, Dikili, Gediz, Menemeni, Küçük Menderes, Selçuk, Büyük Menderes, Balat ovalarını oluşturur. Dikili, Menemen, Selçuk ve Balat delta ovalarımız. Silifke Ovası, Göksu'nun oluşturduğu ve Seyhan Ceyhan'ın oluşturduğu Çukurova, Türkiye'nin delta ovalarıdır. Türkiye'nin en büyük delta ovası şekilden de görüldüğü üzere Çukurova'dır gençler. Akarsu aşınım şekilleri. Devam ediyoruz. Pardon, akarsu birikim şekilleriyle devam ediyoruz. Irmak Adası. Irmak Adası akarsuyun eğiminin azaldığı yerlerde büklümler oluşturduğu zeminde, yani yatağını genişlettiği alanda yatağın ortasında biriken kumullardır. Yatağın ortasında, akarsuyun ortasında biriken kumullara biz ırmak adası diyoruz.
Geldik akarsuyun hem aşınım hem birikim şekillerine. Akarsuların hem aşınım hem birikim şekillerine baktığımızda iki tane şekil karşımıza çıkar. Taraça ve menderes. Taraça dediğimiz şekil diğer bir ismi seki. Şimdi akarsu yatağında alüvyonları ne yapar? Biriktirir. Bu zamanla epirojeneze uğrar. Epirojeneze uğrayıp tekrar yükselmeye başlar. Yükselmeye başlayan arazideki akarsu tekrar yatağını ne yapar? Aşındırmaya başlar. Zaman içerisinde oluşan basamaklı yapıya biz taraça diyoruz. İç kuvvetlerin etkisiyle oluşan, iç kuvvetler ve akarsuların etkisiyle oluşan iki şekil var. Taraça, epirojenez ve akarsuların oluşmasıyla meydana gelir. Bir de peri bacaları volkanizma sonucu oluşurdu. Volkanizma ve akarsular. O zaman taraça hem iç kuvvet hem dış kuvvetin etkisiyle oluşmuştur. Peri bacaları hem iç kuvvet hem dış kuvvetin etkisiyle oluşan yeryüzü şekilleridir. Geldik Menderes'e. Menderes. Menderes ise akarsuyun eğimin azaldığı yerde ne yapması? Büklümler oluşturmasıdır. Büklümler şeklinde akmaya başlamasıdır. Bu akarsu zeminde akarken, büklümler oluştururken, çarptığı zeminleri aşındırırken çarpamadığı zeminleri ne yapar? Biriktirmeye başlar. Hem aşınım hem birikim şekilleridir. Ülkemizde daha çok nerede? Ege bölgesinde rastlarız bu akarsulara. Bir akarsu menderes oluşturmuş ise akarsuyun eğimi azalmıştır. Akarsuyun taşıma gücü azalmıştır. Akarsu biriktirmeye başlamıştır. Akarsu büklümler oluşturmuş ve akarsu zamanla yatağını değiştirmeye başlamıştır. İşte bu tür akarsular, menderes oluşturan akarsuların eğimi neymiş? Ne olmuş? Azalmış. Yani hidroelektrik potansiyelini de kaybetmiş akarsulardır. Menderes çizen akarsular. Geldik bir diğer dış kuvvete, yeraltı suları. Yeraltı suları ve oluşturdukları karstik şekiller. Öncelikle karstik diyoruz. Karstik arazi nedir? Karstik arazi kalker gibi, jips gibi, kaya tuzu gibi, tebeşir gibi, dolomit gibi su ve sıcaklığın etkisiyle çözünebilen kayaçlardır. Bu çözünebilen kayaçların bulunduğu yerlere karstik arazi diyoruz. Türkiye'de bu araziler daha çok Akdeniz bölgesinde yaygındır. İşte bu araziler suyun içerisinde veya sıcaklığın etkisiyle oluşturduğu nedir? Aşınım ve birikim şekilleridir. Şimdi sırasıyla bu aşınım ve birikim şekillerini ne yapalım? Ele alalım.
Karstik aşınım şekilleri. Şimdi arkadaşlar karstik aşınım şekillerinin en küçük hali, en küçük karstik aşınım şekli nedir? Lapyadır. Şöyle gördüğünüz gibi arazide yağmur sularının zemini derin çukurlar şeklinde oymasıyla oluşan şekillere biz lapya diyoruz. Yağmur sularının oluşturduğu derin yarıklardır. Lapyaların birleşmesiyle, şu lapyaların birleşmesiyle oluşan daha geniş çukurlara biz dolin diyoruz. Dolinlerin birleşmesiyle oluşan aşınım şekline uvala, uvalaların birleşmesiyle daha geniş alanlara yayılan, genişliği birkaç yüz kilometreyi bulan geniş alanlara polye diyoruz. Polye diğer bir ismiyle göl ova olarak da bilinir. Eğer tabanında su birikmişse bunlara göl ova diyoruz. Polye en büyük karstik aşınım şeklidir. En büyük karstik aşınım şekli polye. Obruk. Obruk ise yer altındaki boşlukların ya da mağaraların tavanlarının çökmesiyle oluşan geniş ve derin çukurlardır. Özellikle Akdeniz bölgesinde, hatta Konya, Karapınar çevresinde sıklıkla rastlanır. Mağara. Mağara yer altına sızan suların yer altındaki çatlakları genişletmesi ve buraları daha geniş boşluklar oluşturmasıyla oluşan yeraltı boşluklarına biz mağara diyoruz. Mağaraların birleşmesiyle oluşan daha geniş mağaralara ise galeri diyoruz. Düden. Düden ise yeraltı sularının yüzeye çıktığı ya da yüzey sularının yerin altına indiği noktalardır. Buralara diğer bir ismiyle su batan ya da su çıkan denir. Geldik karstik birikim şekillerine. Karstik birikim şekilleri. Şimdi karstik birikim şekillerine bakarsak, akarsuların içerisinde erimiş halde bulunan bu karstik özellikteki mineraller suyun çökelmesiyle beraber, yani kalsiyum karbonatın çökelmesiyle oluşturduğu birikim şekilleridir. Traverten, yeryüzünde, yerin altından yeryüzüne çıkan suların içeriğindeki kalsiyum karbonatın çökelmesiyle oluşan basamaklı yapılara traverten diyoruz. Denizli, Pamukkale travertenleri. Sarkıt. Sarkıt ise mağaraların tavanlarından damlayan suların içeriğindeki kalsiyum karbonatın mağara tavanında birikmesi. Döküldüğü yerde ise, ya da şöyle söyleyeyim, bu sarkıtlardan dökülen suyun yerde birikmesiyle oluşan yukarıya doğru çıkan dikit alanlara da dikit diyoruz. Sarkıt ve dikitlerin birleşmesiyle oluşan şekle sütun diyoruz. Sarkıt ve dikitlerin birleşmesiyle oluşan şekillere sütun diyoruz. Bunlar da karstik birikim şekilleri olarak ne yapar? Karşımıza çıkar.
Geldik buzul aşınım şekillerine. Şimdi buzul aşınım şekillerine baktığımız zaman buzullar daha çok nerede? Kutuplar çevresinde ya da dağların yüksek kesimlerinde ne yapar? Etkili olur. En az etkili olan dış kuvvetler buzullardır. Şimdi buzullara baktığımızda ortalama Türkiye'de buzulların inebildiği en alt limit nedir? 2500'dür. 2500'den yukarı alanlarda buzul aşındırması etkilidir. O zaman kutuplarda ve 2500 Türkiye'de 2500 metrenin üzerinde etkili olan dış kuvvetler buzullardır. Buzulların yaptıkları aşınım ve birikim şekilleri ne yapar? Karşımıza çıkar. Öncelikle buzulların kapladığı alan itibariyle buzul çeşitleri hangileridir onlara bir bakalım. Vadi buzulu. Yükseklerdeki vadiler içerisinde oluşan buzullara biz vadi buzulu diyoruz. Sirk buzulu ise dağların yüksek kesimlerinde buzulların aşındırma sonucu oluşturdukları çukurlara sirk çukuru ya da sirk buzulu diyoruz. Örtü buzulu. Örtü buzulu ise kutuplardaki kıtaların tamamını kaplayan buzul kütlelerine diyoruz. Yani kıtanın tamamını kaplayan, kıtanın bütün örtüsünü buz oluşturan alanlara biz örtü buzulu diyoruz. Takke buzulu ise dağların yüksek kesimlerinde oluşan buzullara da takke buzulu diyoruz. Buzul aşınım şekilleri. Gençler, buzul aşınım şekillerine baktığımızda buzulların oluşturduğu alanlarda, bu eğimli alanlarda, dağlık alanlarda zamanla hareket etmesiyle zemini ne yapmaları, aşındırmalarıyla oluşan şekillerdir. Buzul vadisi. Buzulların zaman içerisinde eğimli arazide, dağlık alanlarda kapladığı bu vadilik alanı aşındırmasıyla U profilli bir vadi oluşur. Biz buna buzul vadisi ya da tekne vadi de diyoruz aynı zamanda. Hörgüç kaya, yüksek dağlık alanlarda oluşan buzulların zemini aşındırması sonucu sert kayanın çevresine göre yüksekte kalmasıyla oluşan ve deve hörgücüne benzeyen bir kayadır. Buna da biz hörgüç kaya diyoruz. Sirk buzulu ya da buz yalağı da dediğimiz yeryüzü şekli. Buzullar dağların yüksek kesimlerindeki araziyi ne yaparlar? Aşındırırlar ve zamanla burayı çukurlaştırırlar. Oluşan bu çukurlara biz sirk çukuru diyoruz. Zamanla bu sirk çukurların içerisindeki buzullar erir ve içeriğini doldurur. Oluşan bu göllere de sirk gölleri diyoruz. Buzul birikim şekilleri. Buzul birikim şekillerine baktığımızda Morenler, drumlinler ve sander ovası düzlükleri ne yapar? Karşımıza çıkar. Buzul birikim şekillerinde. Bu buzulların önlerine kattıkları malzemeleri eğimin azaldıkları yerde biriktirmesiyle oluşan birikim şekillerine biz moren diyoruz. Drumlin ise buzul biriktirmesiyle oluşan ve balina sırtına benzeyen uzun tepelere verdiğimiz isim. Sander Ovası ise buzulların eridiği zaman bu buzul sularının önüne kattıkları malzemeyi geniş düzlük alanlara yaymasıyla oluşan düzlük zeminlere Sander Ovası ya da Sander Düzlüğü adını veriyoruz. Buzul aşınım ve birikim şekilleri böyle. Geldik dalga ve akıntılara. Gençler, dalga ve akıntılar nasıl oluşur? Öncelikle ona bir göz gezdirelim. Dalga ve akıntılar denizde, deniz yüzeylerinde rüzgarın etkisiyle meydana gelen salınımlara biz dalga diyoruz. Özellikle kıyıların şekillenmesinde etkili olan kuvvetlerdir dalgalar. Aynı zamanda deniz tabanındaki depremler, volkanlar, heyelanlar da ne yapar? Dalga ve akıntıların oluşmasına sebep olur. Bu deniz yüzeyindeki suların rüzgarlar tarafından başka yerlere taşınmasıyla oluşan akıntılar, oluşan salınımlara da akıntı diyoruz. Bunlar sürekli rüzgarların etkisiyle seviye ya da yoğunluk farkıyla ne yapar? Oluşur. Dalga ve akıntılar bu şekilde meydana gelir. Dalga aşınım şekillerine geldiğimizde dalgalar ne yapar? Kıyıların şekillenmesinde etkili olur. Dalgalar zamanla etkili olduğu kıyıda ne yaparlar? Çarpa çarpa şu alt kısımdaki zemini ne yaparlar? Oyarlar. Yukarıda kalan zemin ne yapar? Yer çekimine dayanamaz ve aşağı çöker. Dik kıyılar oluşur. Oluşan bu dik kıyılara biz falez ya da yalıyar diyoruz. Zamanla deniz ve falez arasında bir boşluk oluşur. Deniz ve falezlerin arasında oluşan boşluklara da aşınım düzlüğü ya da abrazyon düzlüğü diyoruz. Mağara ve köprüler meydana gelir kıyılarda. Kıyıların derin olduğu yerlerde aşındırma sonucu yamaçlardan kopan parçalar köprü ya da mağara alanları oluşturur. Bu şekillerde dalgaların aşındırmasıyla ne yapar? Karşımıza çıkar. Şöyle şekilde gördüğünüz üzere aşındırması sonucu şurada köprüler ve ne oluştu? Mağara tarzında yerler oluştu. Bunlara dalga ve akıntı aşınım şekli diyoruz. Geldik dalga ve akıntı birikim şekillerine. Dalga birikim şekilleri. Gençler, tombolo, kıyı oku, plaj, lagün ve falez nedir? Dalga birikim şekilleridir. Tombolo. Tombolo diğer bir ismiyle saplı adam.
Ana karanın hemen denizin içerisinde ada dediğimiz bir zemin var. Zamanla kara ve adayı dalga ve akıntıların etkisiyle ne yapar? Malzemeyi bu ikisinin arasında ne yapar? Biriktirir. Adayı karaya bağlar. Adayı karaya bağlan bu bağlantı yoluna biz tombolo diyoruz. Lagün ya da deniz kulağı dediğimiz kıyı set gölleri. Kıyı oklarının bir koy ya da körfezin önüne kapatmasıyla oluşturduğu göllerdir. Bunları kıyı set gölleri de diyoruz. Plaj ya da kumsal. Dalgaların taşıdıkları kumlu, çakılı malzemeyi getirip sığ kıyılarda biriktirmesiyle oluşturdukları alanlara da plaj diyoruz. Kıyı oku ya da kıyı seti. Dalga ve akıntıların taşıdığı malzemeyi kıyının önüne biriktirmesiyle oluşan şekillere kıyı oku diyoruz. Bunlar zamanla birleşerek kıyı kordonlarını oluşturur. Daha geniş kıyı hatlarını oluşturan şekillerdir dalga ve akıntılar. Evet gençler, geldik kıyı tiplerine. Kıyı tiplerine baktığımızda Türkiye'de özellikle ya da dünyada bu dalga ve akıntıların gelgitin etkisiyle oluşan kıyı tipleridir. Enine, boyuna, riya, limanlı, dalmaçya, fiyort, skayer, haliç ve resifli kıyılar karşımıza çıkar. Öncelikle boyuna kıyılar. Boyuna kıyıların özelliği şudur. Dağların kıyıya paralel uzandığı zeminlerde, yerlerde girinti çıkıntının az olduğu, doğal limanın az olduğu limanlar, bu kıyılara diyoruz. Türkiye'de bu kıyı tipi daha çok nerede görülür? Bu kıyı tipi daha çok Karadeniz ve Akdeniz'de görülür. Boyuna kıyılar. Enine kıyılarda ise dağların kıyı çizgisinde dik uzandığı yerlerde girinti çıkıntının fazla olduğu, koy körfezin fazla olduğu, hinterlandın geniş olduğu veya kıta sahanlığının geniş olduğu alanlardaki kıyılara enine kıyılar diyoruz. Bunlar da ülkemizde daha çok nerelerde görülür? Ülkemizde daha çok Ege bölgesinde görülür. Atlantik tipi kıyı dediğimiz kıyıdır. Riya kıyı tipi. Riya kıyı tipi ise kıyıya dik uzanan akarsu vadilerinin sular altında kalmasıyla oluşan kıyılardır. Riya tipi kıyılar. Limanlı kıyılar. Bunlar koy ve körfezlerin kıyı oklarıyla kapatılmasıyla oluşan kıyılardır. Büyükçekmece, Küçükçekmece gibi göllerimiz birer limanlı kıyı tipine örnektir. Dalmaçya kıyı tipi. Gençler, kıyıya paralel uzanan dağ sıralarının arasındaki vadilerin sular altında kalmasıyla kıyıda oluşan irili ufaklı adacıklardır. Bunlara Dalmaçya tipi kıyılar diyoruz. Türkiye'de Antalya Kaş kıyılarında görülen kıyı tipidir. Fiyort ve Skayer tipi kıyılar Türkiye'de görülmez. Çünkü kıyılarda buzul aşındırmasıyla oluşan kıyı tipleridir.
Fiyortlu kıyılar buzul vadilerinin sular altında kalmasıyla oluşur. Hörgüç kaya ve morenlerin sular altında kalmasıyla oluşan adacıklı kıyılara ise Skayer tipi kıyı diyoruz. Bunlar da daha çok Norveç, İsveç kıyılarında karşımıza çıkar. Haliç tipi kıyılar. Haliç tipi kıyılar ise gelgitin etkili olduğu alanlarda gelgit etkisiyle okyanus sularının akarsu ağızlarını aşındırmasıyla, temizlemesiyle oluşan kıyı tipidir. Haliç kıyı tipi. Resifli kıyı, bu da tropikal bölgede deniz suyu sıcaklığının yüksek olduğu sığ kıyılarda mercanların üst üste birikmesiyle oluşan kıyı tipidir. Türkiye'de görülmez. Haliç kıyı tipi Türkiye'de görülmez. Haliç kıyı tipi neden Türkiye'de görülmez? Çünkü Türkiye'nin okyanusa kıyısı yoktur. Yani özel konumdan dolayı görülmez. Fiyort ve Skayer tipi kıyı neden görülmez? Çünkü fiyort ve Skayer tipi kıyı matematik konumdan dolayı görülmez. Resifli kıyı da özel konumdan dolayı görülmez. Bu kıyı tipleri Türkiye'de ne yapmaz? Özel konumdan dolayı görülmeyen kıyı tipleridir. Böylelikle gençler, dış kuvvetlerin yaptığı aşındırma ve biriktirme faaliyetleri bitti. Bir diğer konumuzda ne yapacağız? Devam edeceğiz.